Allah! Bu kalıp değil.
Ne o?
Bu oyuncak. Bunu sayılmaz. Ayıcık. Gözlüklü.
Şimdi başlıyoruz.
Anne. Anne dur. Ben şunları bir çıkarayım.
Efendim. Şimdi çıkardın mı?
Evet.
Bu renkli renkli bu kalıplarımızı yapacağız. Şöyle kalıplarımızı koyalım.
Renkli renkli kalıp var. Ben bunu odama götürmeye gidiyorum.
Evet. Hadi götür bakalım.
Birazdan geleceğim. Sen o şeyi yapma.
Evet. Kinetik kumumuz. Toprak koş. Yardıma ihtiyacım var. Geliyorum. Ne, hazır mısın Toprak?
Anne bu kalıp değil.
Efendim.
O, o.
Neymiş o?
Oyuncak. O kalıp.
Tamam. Şimdi bir su bardağı irmiğimizi koyuyoruz.
İrmiği koy.
Koydum. Sonra evet.
Un. Bunu ben dökeceğim.
Hadi dök bakalım. Dök bakalım. Dök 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 dök. Evet.
Al.
üç üç su bardağı da un koyacağız. Koy bakalım. Koy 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 koy. Evet, bir bardak daha alalım.
Bir bardak daha.
Hadi bakalım. Yaklaşık üç su bardağı un, bir su bardağı da irmik. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Ben karıştıracağım.
Sen de karıştır. Gel bakalım. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır bakalım.
<laughs>
Evet. <laughs> Ya hayır, öyle dağıtmadan ama. Bunun dışına çıkmasın. Tamam, bunun içinde kalsın.
Sen dışarı fırlatıyorsun.
Fırlatmıyorum, sen fırlatıyorsun. Şimdi böyle karıştırdık mı? Un tamamen karıştı mı irmikle?
Sen...
Şurasını da karıştır şöyle. Evet, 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 evet. Tamam. Şimdi tarçın <laughs> tarçın da koyacağız şimdi.
Ben de
Aslında böyle senin kalıpların da olması lazım Toprak. Onlar nerede ki?
Neyler?
Hmm, böyle nasıl diyeyim, kale gibi bir kalıplar olma ama onlar deniz çantasının içinde mi ki? Denizde oynadığın kalıplar nerede?
Onlar deniz çantasında. Deniz çantası nerede?
Deniz çantası bilmiyorum nerede.
Babacığım deniz çantası nerede?
Dur bakalım.
Babacığım.
Denizden çantası nerede? Deniz çantası.
Öyle yoğuruyoruz, yoğuruyoruz.
Babacığım, deniz çantası nerede? Deniz.
Yani bakalım.
Deniz.
Biraz daha sanırım toprak yağa mı ihtiyacımız var?
Evet.
Öyle gibi görünüyor.
Anne, şu taşı ezeceğim.
Efendim. Hangi taşı edeceksin?
Anne, yaptık ya, taşlar oluştu.
Efendim tatlım.
Eh, kır, kır taşları. Şu büyük taşı da. Anne, hepsini kır.
Efendim. Şöyle bir tamamını yedirelim de.
Şunu yapayım.
Evet.
Yedir, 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 yedir. Yedir.
Çok taşırma.
Tamam.
Yani tam, bence tam deniz kumuna benzedi bu.
Deniz kumu mu?
Evet. Şöyle. Bütün unu bu sıvıya yedirmemiz lazım.
Yediriyoruz şu an.
Evet, yediriyoruz şu an.
Anne taş var. Taş.
Taş değil onlar, hayır. Yağ koyduk ya şimdi, hepsini yedirmemiz lazım bu yağı. Onun sonrasında... Hı.
Hepsini yedir, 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 yedir.
Evet, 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 evet. Dur bakalım. Dışarı taşırma anneciğim.
Anne ben bunu geri alıyorum.
Tamam, geri al koy bakalım.
Koy.
İstersen bir izin ver, ben şöyle bir tamamını yedireyim. Kum haline bir gelsin, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra tekrar yaparız.
Kum öyle mi?
Şöyle. Evet, şimdi bunu tamamen yoğurmamız lazım.
Şekiller bile ol, olmuş.
Evet, sonra şekil vereceğiz. Aslında böyle senin kalıpların da olması lazım Toprak. Onlar nerede ki?
Neyler?
Hmm, böyle nasıl diyeyim, kale gibi bir kalıplar olma ama onlar deniz çantasının içinde mi ki? Denizde oynadığın kalıplar nerede?
Onlar deniz çantasında. Deniz çantası nerede?
Deniz çantası bilmiyorum nerede.
Babacığım deniz çantası nerede?
Dur bakalım.
Babacığım. Deniz çantası nerede? Deniz çantası.
Öyle yoğuruyoruz, yoğuruyoruz.
Babacığım deniz
Bu kalıbın içinden çıkacak mı?
bu kalıbın mı?
Evet, dur bakalım. Eğer çıkarsa olmuş demektir. Yani hani <laughs> güzele benzedi değil mi? Evet. O zaman şu kalıpları yaparsak sanki daha iyi olacak.
Böyle. Anne ben de yapacağım.
Hadi sen de yap bakalım.
Ben yapacağım.
Şekli çıkar bakalım.
Şuraya bastır da.
Bastır.
Heh.
Dur bir şekil versin. Dur dur.
Tamam. Şöyle güzel sakince çıkarman lazım. Dur. <laughs> Evet, çıkar bakalım.
Nasıl çıkaramıyorum?
Çıkar bakalım.
Aa, bozuldu.
Olsun. Olsun. Şöyle mi yapsak acaba diyorum Toprakçım, dur.
Tekrar yapacağım.
Şöyle, bu neydi? Ördek miydi?
Oradaki.
Ha.
Pi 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 pi.
Evet, şöyle.
Ben
Timsah.
çok korkunç birisi.
Tamam, şöyle yapalım. Şöyle ayıralım. Komple timsah, boşluk bırakalım. Ama burası çıkmadı. <laughs> Ama çok keyifli bence. Gayet de güzel oldu. Beğendin mi?
Beğendim.
Evet.
Kum hamuru gibi benzedi.
Kum işte, bildiğin kum. Deniz kumu gibi. Çok güzel oldu.
Ben ne yapıyorum bak.
Oynayabilirsin böyle.
Bak. Anne ne yapıyorum?
Anneciğim dur bakalım. Saçından gözükmüyor. Evet.
Saçımdan gözükmüyor mu?
<laughs> Gözükmedi. Şimdi şöyle alabiliriz. Deniz kumumuz hazır.
Anne.
Yani kinetik kum gibi değil ama deniz kumu için bence gayet ideal. Çok da güzel oldu.
Ama anne.
Efendim anneciğim.
Anne buraları da.
Taşma, taşırmadan anneciğim. Taşırmadan anneciğim.
Anne.
Efendim anneciğim. Çok güzel oldu.
Anne.
Yap bakalım Toprak hadi.
Nasıl yapacağım?
Hı?
Bir bar.